Peki Filistin denildiğinde, Kudüs denildiğinde ne anlıyoruz? Neresidir Filistin? Filistin, İngilizlerin Orta Doğu adını verdikleri bölgenin bir adı mıdır? Neresidir Filistin? 637 yılında Hazreti Ömer tarafından fethedilen kadim bir İslam toprağı mıdır Filistin? Bütün sınırları Müslüman Arap devletleriyle çevrili bir toprak parçası mı Filistin? Yahut 400 yıl Türk hakimiyetinde kalmış ve en son Osmanlılar tarafından yönetilmiş topraklar mı Filistin? Ya Kudüs neresidir? Filistin neresidir? Filistin turistik bir şehir mi? Veyahut Filistin Kudüs'ün başkenti mi? Veya Selahaddin Eyyubi'nin 1187'de fethettiği Haçlı hakimiyetine son verdiği şehir mi Filistin? Hayır, bunların hiçbirisi Filistin değil. Bunların hiçbirisi Filistin'i ve Kudüs'ü anlatmıyor. Değerli cemaat, gerçek Filistin, Nablus'ta, Gazze'de, Batı Şeria'da Yahudilerin işgaline ve terörüne karşı her türlü imkandan yoksun olmalarına rağmen onurlu bir şekilde infidayı, yani uyanışı, mukavemeti sürdüren bir avuç Müslümanın yaşadığı yerdir Filistin. Siyonist Yahudilerin kurmak istediği Büyük İsrail Devleti'nin önündeki tek engel olarak mücadele eden bir avuç Müslümanın canlarını feda ettikleri yerdir Filistin.